Merhaba arkadaşlar, ben Esin Güreş. Montajımızı yapmaya devam edelim. Daha doğrusu montajımızın parçalarını oluşturmaya devam edelim. İlk parçamızı çizmiştik. Sırada ikinci parçamız var. Şöyle yapacağım. Şu ikisini görünür hale getireyim. İzole et diyelim. Şuradaki parçayı çizdik. Sıradaki parçamız şu parça. Parçamızı şöyle inceleyelim. Çizecek olduğumuz parça bu. Bunun için hemen yeni bir parça sayfası açıyorum. İlk olarak arka fonumu değiştireyim daha net görebilmemiz adına. Üst düzleme gelip çizim açıyorum. Dikdörtgen komutuna girdim. Şöyle merkezden bir dikdörtgen çizeceğim. Şimdi ölçülendirelim bunu. Burası 21 mm olacak. Şurası da 60 mm olacak. Unsurlar dedik. Ekstrüzyon ile katı oluşturma diyoruz. Ve bunu 1.35 mm kalınlık verelim. Şimdi üst yüzeyine gelip çizim açtım ve dik bakıyorum. Şimdi köşe ile dikdörtgen komutuna gireceğim. Şu alttan şöyle köşe noktası ile dikdörtgen dedim. Şu köşeden başlayıp iki tane dikdörtgen oluşturuyorum. Şu dikdörtgenimin şurasıyla şurasını aynı doğrultuda ve de eşit yapacağım. Seçerken de CTRL'ye basılı tutarak seçiyorum. Şurası 1.5 mm olacak. Genişliğimiz ise 20 mm olacak. Şimdi slot komutuna giriyorum. Giremedik. Slot komutuna girdik. İki tane slot çiziyorum. Şimdi mouse'umun sol tuşuna basarak her iki slotumu seçiyorum ve bunları eşit yap diyorum ve bunlar eşit oluyor. Bir de orta noktalarını şöyle yatay hizalı yaptım. Şimdi slotumuzu ölçü verelim. Şurası 6 mm olacak. Radüsümüz 2.5 mm olacak. Bunun bittiği yer şu kenardan 49 mm olacak. Bu da 36 mm olacak yine aynı kenardan. Şu üst kenardan bunun merkezi de yine 6 mm olacak. Gördüğünüz üzere slotlarımız artık tam tanımlı hale geldi. Şu 6 mm'yi yanlış yerden verdik. Şunu silelim. Şu alt kenardan 6 mm olacak.
6 milimetremizi verdik. Şimdi tekrardan dikdörtgen komutuna giriyorum. Şöyle bir dikdörtgen oluşturdum. Şimdi ölçülendirelim. Şurası 6 milimetre olacak. Şu alt kısımdan bunun alt kenarı da 6 milimetre olacak. Son olarak şuradaki genişliğini vereceğiz. Bir de şu kenardan uzaklığını da girdik mi tam tanımlı hale gelecek dikdörtgenimiz. 43 milimetre dedik. Tekrardan kısa yoldan dikdörtgen komutuma giriyorum. 1, 2 ve de 3. Bu çizdiğim 3 dikdörtgenin şu kenarları 1, 2 ve de 3. Bunlar aynı doğrultuda olacaklar. Şununla bu aynı zamanda eşit olacaklar ama ortadaki için aynı şeyi söylemiyorum. Hatta şu kenarları da eşit olacak. İsterseniz bu kenarlarını eşit yapabilirsiniz. Ya da şu kenarla şu kenarı da aynı doğrultuda yapmanız iki yan kenarına eşitlik vermeniz de aynı anlama gelir. Şurası 2.5 mm olacak. Şu 4 mm olacak. Bunlar da yine 4 mm olacak. Burası da 6 mm olacak. Bir de şunu şu kenardan uzaklığını verelim. 4.75 mm olacak. Buranın uzaklığı 31.5 mm. Bunun uzaklığı 25 mm. Şunun uzaklığı da 20.5 mm olacak. Şimdi unsurlar dedik, ekstrüzyon ile kes dedik ve gelip şuradan tümünden kesi işaretleyip onaylıyoruz. Şöyle parçamızın bir rengini değiştirelim. Daha net görelim bunu. Parça 1'e geldim. Rengini bir tık koyulaştıralım. Şöyle daha net göreceğiz. Şimdi bu yüzeyi yine çizim açıyorum. Objeleri ötele dedim. 0.75 mm öteleyeceğim ama tersine çeviriyorum. Çünkü içeriye doğru yapacağız bunu. Onayladım bu şekilde. Unsurlar diyorum. Ya da unsurlar demeden önce şöyle dik bakalım. Tekrardan dikdörtgen komutuna giriyorum. İki tane de dikdörtgen yapacağım. Daha sonra bunların üçünü birlikte keseceğim. Şu iki kenarı birbirine eşitliyorum. Şurası 5.5 mm. Şurası 4 mm olacak.
Şurası da 3.5 mm olacak dedim. Şimdi geliyorum, unsurlar kısmındaydım zaten. Ekstrüzyon ile kes dedim. Şimdi bizden seçili kontürleri istiyor. Şurayı, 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 şunu ve de şunu seçiyorum. Dilerseniz şu araları şeyle de kesebilirsiniz. Hatta öyle yapalım. Böyle de yapmanız mümkün. Ya da gelirsiniz, çizim dersiniz, objeleri buda deyip şu aradaki kısımları silersiniz. Bu hamleden sonra size artık kontür sormaz. Direkt ekstrüzyon ile kes dediğinizde direkt kesme işleminizi yapar. Toplamda 0.75 mm bir kesme uygulayacağım parçama. Şöyle çevirelim parçamızı. Tam şuraya bir çizim açtım. Ve dik bak diyorum. Daire komutuna girdim. Şuraya çakışık 2.6 mm çapında orijinden uzaklığı 7.92 mm olan bir tane daire çiziyorum. Ve bu dairemi unsurlar deyip ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Yönünü ters çevireceğim. Sonucu birleştirelim. Bunun aktif olduğundan emin olalım. Toplamda 3.5 mm'lik bir katılama işlemi uyguluyorum. Daha sonra doğrusal çizim çoğaltma diyeceğim. Yön olarak şurayı seçiyorum. Bakalım yönüm doğru. Evet. Şuradaki unsurumu seçiyorum. 12.5 mm aralıklarla toplam 4 tane çoğaltma işlemi uygulayacağım. Onayla dedim. Şimdi gelelim şuraya. Çizim aç dedim. Şöyle dik bakalım. Şöyle bir yerle ilişkilendirmemeye çalışalım. Sadece şu kenara çakışık olsunlar. Çünkü daha sonra ölçü vereceğim için tekrar ilişkileri silmek zorunda kalmayalım. Bunun çapı da 2.5 mm olacak. Şu kenardan uzaklığım 5.5 mm. İkisi arasındaki merkez uzaklığımız ise 28.5 mm olacak. Unsurlar dedim. Ekstrüzyon ile katı oluşturma dedim. Şöyle çeviriyorum. Yönüm yanlış. Yönümü çeviriyorum. Boyu da 2.5 mm olacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra geliyorum şuradan. Delik sihirbazının altındaki, yani herhangi başka birine girmeyeceksiniz. Direkt buraya da girebilirsiniz. Ya da diyelim kafanız karışıyor. Şu oka basarak delik sihirbazına gelebilirsiniz. Delik sihirbazından dişli delikten devam edeceğiz. Yine 1.6, yani metrik 1.6'lık bir diş çekeceğiz. Konumlar diyorum. 3 boyutlu çizim dedim. Şöyle kenarına dokununca bakın merkezini veriyor. Merkezini seçtim. Aynı işlemleri diğerleri için de yapacağım.
Son olarak şuna da yapalım. Ve dişin boydan boya olduğundan emin olun. En azından hani şuradan boşa çıktığından emin olun arkadaşlar. Daha sonra bakalım tam ortadan geçen bir düzlemimiz var mı? Evet, ön düzlem tam ortadan geçen bir düzlem. Aynalamayı seçiyorum ön düzlem seçiliyken. Daha sonra geliyorum buradan yükseklik ekstrüzyonunu çoğaltmayı, daha sonra yine yükseklik ekstrüzyonunu ve de metrik 1.6 dişli delik kısmını seçiyorum ve onaylıyorum. Aslında az önce hani tamamen deldiğimizden emin olalım dedim ama bakın şurada bir iz bıraktı. Toplamda dişimizin boyunu 5 mm yapacağız. Bunlar da zaten dışarıya çıkıyor ama buranın boyu önemli. 5 mm'ye gelip yazarsanız doğru olacaktır. Son olarak şuradaki keskinlikleri alalım ve parçamızı sonlandıralım. Radüs değerimiz 1 olacak. Aslında bunu ilk başta katılama yaparken de yapabilirdik ama sonradan yaparsak da çok bir şey fark etmez. İkinci parçamız da hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.